It's hard to breathe, but that's alright. Hush. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Bravo. Süper. Birinci aboneye özel Nadime Karayiğit birinci aboneye ulaştı ve pastası kesildi. Tam bin aboneye ulaştı.
It's hard to breathe, that's alright.
Yaptığı yemekler, yazdığı dualarla YouTube'da hepinizin severek e, destekleriniz de buraya geldi. Bininci aboneye özel bugün bir pasta e, yaptırdı Nadime abla.
It's hard to breathe, but that's alright.
Şimdi o pastayı biraz önce kestik. E, sizlerin desteğiyle, abone olmanızla, bildirimleri açmanızla, bize vereceğiniz destekle Nadime ablamızın kanalı daha iyi büyüyecek ve daha çok kişiye ulaşacak ve YouTube'da Nadime ablanın yaptığı yemekler, e, kendine özgü, yöreye özgü yemekler, e, yılların deneyimini e, herkese ulaşması için e, sizin desteklerinize ihtiyacımız var.
It's hard to breathe, but that's alright. It's hard to breathe, that's alright.
O yüzden abone olmayı unutmuyoruz ve e, bildirimlerimizi de açıyoruz. Bininci aboneye özel pastamızı bugün sadece kestik ve e, hayırlı olsun diyoruz.
It's alright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.